İş üstünde açmış.
Oğlum ne kadar zayıfım.
Ne zaman lan bu?
Ne kadar zayıfım. Migros'un çıktığı zaman. Bana bak. Bana bak.
Fena değil o ara bu arada.
Oh. Ben acilen kilo veriyorum.
Biz diyoruz sana amına koyayım. Öküz gibi yiyorsun ki amına koyayım. Yoda'ya bak.
Berkcan öldü. Kardeşim! Kanka! İyi misin kanka?
Biri benden bir şey çaldı geri.
Uygaç kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda gerçekten benim de şaşkınlıklar içerisinde
Yoda gel.
Yoda. Herkes yerine kursun. 18'de. Bana! Niye gelmiyor ya burası? Ajda Pekkan. 5 tane de 6 7 tane. 3 de yetmez 5 tane. 5 de yetmez 7. Ver ver ver. Ver. Biraz da kızardın ama sana kırmızı anneler, bunu biliyorum. Epey düşünerek yazdığını.
10 numara foto.
<laughs> Çok iyi foto.
Ne demişlerdi? Linç pisi vardı.
Aynen. Oğlum senin oynadığın video yok mu ya hiçbir yerde? Mustafa Dansöz.
Memre falan yok.
Efe Uygaç doğum günü.
Bir dakika dur. Çok iyi ya.
Harbi ayağın geliyor bu arada.
Geliyor.
Biz bu işi seviyoruz.
I am Brothers. Fav videomuz. O ne lan, Berkcan ve Muti rezilliklerini anlatıyor.
Bulamadım ya. Üzüldüm ama bulamadığıma. Kanka dur. Ananı sikeyim. Ha bir dakika bir dakika bir dakika. Önemli. Ya önemli ya.
Lan! Lan Efe! Ulan Efe!
Deliriyorsun değil mi?
Kanka siktir git.
PUBG oynayan mı kaldı lan?
Kanka yapma ya.
Anasını siktim bilgisayarın.
Ya çıldıracağım ya.
Hatırlıyor musun?
Arkamızda. Bende var, DC atayım mı? Atsana İpek. Cidden varsa lütfen at.
İpek'te vardır.
Kanka yapma lütfen ya. Lütfen ya. Kanka yapma. Berkcan kanka yapma ya. Ya Yoda'ya bak.
Yoda'ya bak.
Oğlum çok küçüksün lan.
Salak ya.
Kanka daha şeytan olmamış.
Bir şey söyleyeceğim. Şey zamanlarını hatırlıyor musun? Salak şey koltuktan aşağı inemiyordu. Altına yastık koyuyorduk, oradan iniyordu.
Evet.
Evet atıyor değil mi?
Şu oyun bitsin, ben sana ne yapıyorum bak bekle. Kalkamıyorum bir de başından. Kanka yapma ya. Yapma! Ne var lan, ne var?
Rage geliyor.
Kanka ya anasını siktir lan bilgisayarı. Ya anasını siktir lan bilgisayarı.
Hayatım benim.
Ananı avradı. Siktir! Kanka adam var 265.
Amına koyayım, çekmiyordum ya.
<laughs> Attın mı İpek? Nerede? Link chat. Video paylaşımı. Oğlum ezan okunuyor.
Kaldı 20 dakika başkan.
Chat! Son 20 dakika. Saldım gelin evine.
Ver büyütece.
Ha?
Ver büyüt bizi ya. Oy.
Ay be. Vay be. Vallahi arkadaşlar. Bu 12 saatlik serüvende benle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir 20 dakikada muhabbet edelim. Şurada 12.00 görmeden kapatmak istemiyorum. O kadar madem yaptık.
Tabii tabii. 20 dakikada.
Aa dur. Esra bir şey attı. Ananı. Aa takacağım mı?
Şat çıkartmış.
Chat buldum.
Yok lan orada o kadar içmiş değildim ya.
Ha?
Orada iyiydim, o kadar kötü değildim.
Oğlum şey çok iyiydi. Asıl o olsaydı keşke İpek'te. Senin beline taktıklarımız çok iyiydi. Bu değil.
Every Madison Beer TikTok.
Lan kanka yemin ederim ona bakıyordum.
Aç izlerim ki. Muhabbet falan sikerim. Ne yapacağız muhabbeti falan. Her gün muhabbet ediyoruz.
20 dakika ne konuşacağız hesabımı.
3 3.36.
Pitch link mi? Pitch link'e mi attın? Dur bir dakika.
Bu.
Ha bu. Aga bu Madison'ın üstündeki